Milli Eğitim Bakanlığı tarafından cazipmiş gibi ambalajlanan bu sistemin işsiz yurttaşlar tarafından dahi ne kabul, ne kadar kabul edilemez bulunduğu sendikamıza yurdun dört bir yanından gelen telefonlarla ispat bulmuştur. Hemen her ilden birçok okul yöneticisi bu koşullarda çalışacak insan bulamadıklarını, gelenlerin de okulları ve şartları görüp bir daha dönmemek üzere okuldan çıktığını anlatıyor. Yani okulların sabun, tuvalet kağıdı gibi hayati ihtiyaçlarını bile gideremeyip bu ihtiyaçları velilerin sırtına yükleyen bakanlık artık okulların temizliğinden tamamen elini çekmiştir. Eğitim İş olarak Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin hakkında görevi ihmalden suç duyurusunda bulunduk. Dün bu konuda farkındalık yaratmak, kamuoyunu bilgilendirmek için sosyal medyada seferberlik başlattık. Bugün okullarımıza sağlıklı eğitim, güvenli okul kokartlarıyla giderek iş yerlerimizi eylem alanımız yaptık. Şimdi de Türkiye'nin her ilindeki meydanlardan sesleniyoruz. Savaşlarda bile hedef alınamayan, dünyanın en güvenli binaları olması gereken devlet okullarının pisliğe ve dış tehditlere terk edilmesini kabul etmiyoruz.
Bakan istifa! Bakan
İstifa! Bakan istifa! Bakan istifa!
Okula gelirken hangi hastalığı kapacağımızı, kim tarafından şiddete uğrayacağımızı düşünmek istemiyoruz. Sağlıklı eğitim ve güvenli okul, eğitim emekçileri için de öğrencilerimiz için de bir haktır. Bu haktan vazgeçmeyeceğiz. Kendi lükslerini itibardan tasarruf olmaz tekerlemesiyle örtmeye çalışanlara bir ülke için okulların pislik içinde olmasından, üçüncü sayfa haberlerinin rutin mekanları haline gelmesinden daha büyük bir itibarsızlık olamayacağını hatırlatıyoruz. Eğitim İş olarak burada kamuoyu önünde Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'e sesleniyoruz. Hamaseti bırakıp görevinizi yapın. Bilin ki bu konunun unutturulmamasına, unutturulmamasını sağlayacağız. Sadece yargı alanında değil, her alanda mücadelemizi sonuna dek sürdüreceğiz. Sağlıklı eğitim, güvenli okul haktır. Hakkımızı alacağız.
Saraya değil, eğitime bütçe.
Saraya değil, eğitime bütçe. Saraya değil, eğitime bütçe.